Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bu üçüncü videom. Kapanıp duruyor. İngilizlere yem attım. İspençleri gösterdim. Brahmalara yem attım. Tavuk köpekleri gösterdim ve bitti video. Kapandı. Evet, İngilizler burada. Size sürprizim var. İki tane. Arkadaşlar, güvercinim yumurtamış, çöküyordu. Kalkmış şimdi yem yemeye. Dört tane ağlayan cinsten güvercin aldım. Altlarına, affedersiniz, dışkısını yememesi için ızgara denilen bir alet var. Onu aldım. Sonra gelin şimdi benim en çok beğendiklerimden birine gidelim. Go go. Arkadaşlar, ispencim gurk oldu. Altında şimdi yumurtalar vardı, ona çöküyordu. Sandığını açtım. Yem su yemesi için, su içmesi için. Evet, şöyle şimdi köpeklerin yanına gidelim. Köpekler ya da öbür videoda, merak edin biraz. Öbür videoda köpekler. Arkadaşlar, beni izleyenlerden güvercin, köpek, hayvan, tavuk işlerinde varsa bir yorumlarda kendini belirtsin. Yumurta var mı bakalım. Yorumlarda kendini belirtsin. Allah rızası için belirtsin, ben ona göre davranacağım. Bilgiler vereceğim. Belirtin. Ben tavuk işindeyim. Ben köpek işindeyim. Ben güvercin işindeyim. Bakın, güvercin tüne aldım. Böyle bunu monteliyorsun duvara. Yapıyorsun. Neden video gelmiyor? Arkadaşlar, bildiğiniz gibi onlar da bir canlı. Onların da işleri var. Ya onlar da benim evladım. O yüzden arkadaşlar ben doğru dürüst video atamıyorum. Evet. Mesela güvercinim öldü. Ben onunla ilgileniyordum. Ona ilaçlar bulmaya çalışıyordum. Ee, şey yapıyordum. E, kendimiz için odun yığdım. Yani çoğu şeyi yaptım. Arkadaşlar, Poyraz da oradan avlıyor. Arkadaşlar, parke taşı getirdim güvercinler için. Neden diyeceksiniz arkadaşlar. Güvercinler uçururken bir karenin içinde parke taşı olması lazım zaten. Çünkü onlar hedefi olacak. Onların inmesi gerekirken yapacaklar. Onu da belki öbür videoda yaparız. Burada İspenç ailesi var. Bak, beni gördüler. İkisi bu tarafa, bu tarafa. Şu horoz, şu tavuğumuz.
Bu parke taşı temin ettim yirmi beş yirmi altı. Burada kuzular var, kaçıyorlar hemen şuradan atlıyorlar. O yüzden onların yanına çok gitmeyeceğim. Her an kaçabilirler. Burada benim bir cins ama bilinmeyen bir cins. Bilinmeyen bir cins. Cins bir yumurtadan aldım ama adam ne yumurtası olduğunu söylemedi. Dedim. Onu astrolop dedim. Şeyler var. Üstünde desen var. Brahma değil. Ulan senin kardeşlerin nerede? Ulan benim göz bebeğim Brahma'm nerede? Oğlum nerede lan Brahma? Durun. Bir tane civciv Brahma'm vardı benim. Bunlar gibi. Bunlardan daha büyük tabii ki de. Abi. Ama dün vardı herhalde. Nerede lan sizin kardeşiniz? Şş, kardeşin nerede? Arkadaşlar tavuk işi yapanlar varsa dediğim gibi belirsin. Güvercinleri göstermiştim herhalde. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle kümeslerimi de göstereyim. Böyle kümeslerim var. Follukları böyle. Yani kümesim bayağı geniş. Bölmeli kümesler de var. Brahma çiftlerimiz. Arkadaşlar bilenler varsa, Brahma ile ilgilenenler varsa ya da onların kardeşleri, arkadaşları varsa benim için yorumlarda yazar mısınız? Bu inşallah yumurtaya tekrar çöker ya da tekrar kasaya koyacağız. Evet arkadaşlar, maşallahları unutmayın ve videoma beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.